Bak geldi.
Lan kasma kendini, erkek ol erkek.
Bak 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 geldi.
Erkek ol.
Yok sen nasıl bir adamsın ya?
Erkek ol biraz, erkek ol.
Hayırdır baba, bize dövme mi gösteriyor?
Kızlarını almışsın karşımıza çıkıyorsun.
Can bir şey diyeceğim. Can bir şey diyeceğim.
Hiçbir şey diyemezsin lan sen bana.
Atleti giymişsin, kızlara dövme şekli yapıyorsun.
Misafir oğlum adam.
Kolu kaplattım hesabı.
Ha.
Veriyor bu, veriyor. Arkadan veriyor Ahmet.
<laughs>
Lubunya lubunya.
Amına kodum domuzu seni.
Ne oldu lan? Nasıl hakaret ediyorsun lan sen bana?
Abi küfür etme yalnız. Yalnız bak bu yayına küfür etme dayı.
Amına kodum yağlı göbeklisi seni.
<laughs> Çıldırma vallahi gelirim o evine. Haberin olsun.
Kardeşim gelmesin ananı sikeyim senin. Hadi videoyu al avukatına versene. Hadi videoyu al avukatına versene. Avukata veriyormuş da 30 bin TL koparıyormuş da. Ulan Amerika'da yaşıyorsun.
Bekle bekle sen bekle bekle.
30 bin TL, 30 bin TL'den bahsettiğin
Kardeşim ben sana bir şey
Sen
300-400 dolara mı
söyleyeyim mi?
beklemede kal, beklemede kal sen.
düştün lan sen?
Sen bekle. Ben de iyi oynayacağım ben.
300-400 dolara mı düştün lan sen?
Al.
Telefonu bak beyler, iPhone 7 kullanıyor arkadaş.
Dur bakayım ne diyecek merak ettim.
Anladın mı?
Ne lan o 11?
Ay.
Dur dur bir daha gösteriyor telefonlar.
Onları götünüze sokarım.
Ne yazıyor?
Sanki ben sana bir şey söyleyeyim. Al görüyor musun la?
Ahmet ne gösteriyor şu an?
Ayırmayın PK'yı.
iPhone 15 Pro Max'imi gösteriyorum.
Böyle kalın. Hadi gidebiliyorsanız gidin kardeşim.
Lan telefon gör hayvan herif, telefon gör. Lan iPhone 15 Pro Max çıkmış.
Lan siz. Siz domuz eti yemiş adam seni.
Hala 11 kullan.
Alamıyorum.